Merhaba arkadaşlar. Yani şöyle bir son halka arzlarımıza baktığımızda yeni halka arz mı? Ne gerek var? Zaten daha eski halka arzlarımız kendini toparlamadı demeye devam ediyoruz ne yazık ki. Gördüğünüz üzere Avrupa Kent G O halen arz fiyatının üzerine atmış değil. Mega Metal, Kuzeyboru gibi şirketler de kurunun yanında yaş olarak yanmışlardı. E, Sur tatil evlerine bakmak bile istemiyorum. Ne yazık ki o küçük yatırımcıyı kaçıran yegane şirket Sur tatil evleri oldu arkadaşlar. Şeker yatırım menkul değer Çatalağzı hani borçlu olarak lanse edilmişti. Yeni bir halka arzımız var. Aslında taslak izahnamesini S P K'ya sunmuş Meysu. Hani hepimizin bildiği o meyve suyu markası var ya, marketlerde, raflarda halen gördüğümüz. Taslak izahnamesini S P K'ya sunmuş arkadaşlar. Yıldız Pazar'da işlem görecek kırk üç milyon lot dağıtımı yapılacakmış. Eşit dağıtım, bireysel eşit dağıtım. otuz milyon lot sermaye arttırımı, on üç milyon lot Günsan, Gülsan Gıda'nın ortak satışı varmış. Ama fonun kullanım yeri, yani gelecek parayı kullanacakları yer güzelmiş. yüzde yirmi otuzu İncesu O S B'deki fabrikaya ilave meyve suyu konsantre hattı kurulması. Yine yirmi otuzu yine aynı fabrikaya ilave meyve suyu pulup hattı kurulması. Yani fabrikaya bir yatırım yapılıyor. İşletme sermayesine yüzde yirmi otuz, G E S yatırımına yüzde on yirmi, yüzde beş on beşi de yine Kayseri O S B'deki fabrikaya yatırım arkadaşlar. yüzde ikisi şirket çalışanlarına ve bayilere dağıtılacakmış. Yurt içi bireysele yüzde altmış beş, e güzel. Yurt içi kurumsala yüzde otuz üç ayrılmış. Yani öyle kurumsal arz fiyatının altına pek sarkıtacağını sanmıyorum. Bir de finansal tabloya bakalım. Yani kârı nasılmış? Bakın iki bin yirmi bir yılında dört yüz seksen dört milyon T L'lik hasılata karşılık yüz milyon T L'lik kar varmış. Dörtte biri kar. Gayet iyi. iki bin yirmi iki yılında bir milyarlık T L'lik hasılata karşılık iki yüz seksen üç milyon T L kar varmış. Hemen hemen aynı ve iki bin yirmi üç yılının dokuz ayında da yine aynı hemen hemen bir nokta bir milyar T L'lik kâra karşılık, ki bunlar hasılata karşılık üç yüz milyona yakın kar varmış. Bunlar her sene artan karlar ve hasılatlar. Bence güzel arkadaşlar. Meysu'da bir an önce gelse de biz de başvurumuzu yapsak onaylı izahnameye göre uzun vade mi, kısa vade mi, sıfır maliyetli Ekos teknolojinin üzerine eklemek mi? Bunu yine sizlerle paylaşırız ama Meysu'nun halka arzı öyle G O sektörü şirketlerinin halka arzları gibi olmayacaktır diye düşünüyoruz ki inşallah öyle olur. Küçük yatırımcı artık yani şu borsayı kumar yeriymiş gibi görmemesi lazım diye düşünüyoruz. Uzun vade candır, kademeli alım candır arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.